Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık 2 haftadır hafta sonları da karantina sürecindeyiz. Bu şekilde karantina ile ilgili vloglar çekmeye çalışıyorum. Böylelikle kanalıma da hatıra olarak kalmış oluyor bunlar. Sokağa çıkma kısıtlaması dün akşam 9 itibariyle başladı. Pazartesi sabah 5'e kadar sürecek. Yani kimse dışarı çıkamayacak. Elzem durumlar dışında. Şu an bizim de doktor randevumuz olduğu için çıkıyoruz. Karantinada İstanbul'un boş sokaklarını zaten çok merak ediyordum. Keşke bir izin belgem olsa da bu anı görüntülesem diyordum. Hem fotoğraf hem video açısından. Bu da bir işte bize vesile olmuş oldu. Sizler de merak ediyorsanız takipte kalın. Karantinada İstanbul sokaklarını sizlerle de paylaşacağım. Bayağı yoğun dışarısı. Millet dışarıda.
Yağmur yağmış galiba. He?
Evet, yağdı.
Ulan şehir doludur depomuz. Değil mi?
Sola dönün.
Değil mi anneciğim?
Evet.
Depomuz
Batı yönünde ilerleyin.
Sonra
300 metre sonra sola dönün.
Allah'ın aşkına hep yağmur.
bakalım yollarda herhangi bir çevirmeyle karşılaşacak mıyım ya da kaç kez çevireceğim. Bunları da sizlerle paylaşacağım.
Farkında mısın anneciğim? Demin kaldırımın üstünde gidiyordu. Farkında mısın?
Farkındayım Taha'cığım. Yollar aslında sanıldığı kadar boş değil gördüğüm kadarıyla. Çünkü bütün dağıtım hizmetleri olsun, işte motorlu kuryeler olsun, bayağı aktif. Hatta şu an işte öğlene yakın olduğu için yeni kalkanlar işte market, fırın alışverişlerini yapmış dönüyorlar. Ellerinde ekmek poşetleriyle, market poşetleriyle geliyorlar. Hatta şu an iki kişi gördüm. Köpeklerini gezdirmeye çıkmışlar.
Yakuba geldik. Yakuba geldik. Yakuba geldik. Yakuba geldik.
Bugünkü randevumuz Taha'nın diş randevusu.
Rampaya
Yaklaşık 3 hafta oldu sanırım. 3 hafta önce başladık diş tedavisine. Ağız ve Yapısı bana benzemiş. Benim de ne kadar bakarsam bakayım yapı itibariyle çok sağlam dişlerim yok.
Ay bu ne kadar neyse.
Taha'nın da çok çabuk çürüdü o yüzden dişleri. 2 haftadır böyle çok hafif çürük olan dişlerden başladı doktorumuz. Bugün de artık yavaş yavaş ağır işlemlere doğru devam ediyoruz. Bugün kanal tedavisi yapılacak Taha'ya. Bakalım ilk defa kanal tedavisi yaptıracağız. Nasıl olacak?
Doğru yol mu ki burası?
Doğru yol tabii. Bak. Geldik, burası, gördün mü?
Hatırlayamadım ki.
Hatırlayamadın mı? Seviyor musun dişçiyi?
Evet.
Hadi.
Buraya mı?
Evet. Geç bakalım.
Ben basacağım.
2'ye basacaksın.
Sıfıra mı?
2. Hangisi 2?
2.
Sadece 2. Yanında hiçbir şey yok. Hayır.
Bu.
O değil. O 2 ama o eksi 2.
1.
1, 2. 2'ye basacağız. Tamam. Ben bastım çünkü ışıklar söndü, tamam mı? İnerken de sen 0'a basarsın, olur mu?
Tamam. 0 bu.
Evet. Hadi gel bakalım. Hadi geç. Geç, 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 geç. Merhaba. Bakmak ister misin? Hadi git yanına bak.
Buradan bakıyorum zaten.
Buradan bakıyorsun.
Bir şey alacağım da.
Ne alacaksın?
Şuradan.
Tamam, al.
Şuradan alacağım da.
Terlim terlim
Daha bir şey alacağım.
Valla ben zaten 5 kişi kalsam dışını
Sadece benim oluyor.
Sen ne filmi seçtin Faruk? Ne filmi seçtin? Ben açayım sana. Al bakayım, iki tane seçtim var mı?
O topu var ya.
Ne var mı?
O.
Solo test diyor.
Ha, solo test var.
<laughs> Ondan istiyordu da. <laughs>
Bir, ikincisi ne olsun?
İkincisi de
Şimdi 2 saat çiğneyerek yemek yemek yok.
Tamam.
Su içebilir.
Aha.
Hani isterse böyle buruşukluk zaten 2 saatten sonra azalmaya başlıyor. Tam geçmiyor.
Aha.
Hani böyle çorba tarzı bir şey içirebilirsiniz.
Tamam.
Bir pipetle meyve suyu falan verebilirsiniz. Hani şeyi yerine gelsin diye.
Tamam.
Şimdi
Bugün de tedavimizi hallettik. Sonra birazcık üst üste olduğu için artık 2 ay sonra geleceğiz. 2 ay sonra çağırdılar bizi. Sonra tekrar tedavilerle devam edeceğiz. Yani çocuklara yaklaşımları çok iyi. Bir oyuncak dolabı var. Az önce de gösterdiğim gibi. Gelen çocuklara oyuncak dolabından oyuncak seçtiriyorlar. Böyle motive etmiş oluyorlar bir nevi çocukları. Çocuklar da severek, isteyerek geliyorlar. Yani Taha severek, isteyerek geliyor. Umduğum kadar böyle boş sokaklarla karşılaşmadım. Birazcık daha boş olmasını umuyordum. O yüzden size çok fazla sokaktan görüntüler gösteremeyeceğim. Ama yine olduğu kadar biraz çekmeye çalışacağım. Şu an zaten yağmur da başladı. Aracın içinden ne kadar çekebilirsem artık yağmur eşliğinde seyredersiniz.
Evet arkadaşlar, bir karantinada dışarı çıkmak adlı videoda bitiriyorum. Dışarının boşluğu, sokakların boşluğu benim beklentimi karşılamadı. Ben tamamen boş olmasını dilerdim. Ve bir fotoğrafçı olarak da iznimin olup boş sokakları, işte köprüyü ya da drone olabilir, görüntüler almak isterdim. Bu konuda bana yardımcı olmak isteyen varsa izin konusunda çok sevinirim. Belki böyle bir vlog da çekebiliriz. Yeni videolar için kanalıma abone olmayı ve zil işaretine basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.